أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، وما تفعلوا من خير يعلمه الله، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، واتقون يا أولي الألباب.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Değerli kardeşlerim, Rabbimize sonsuz şükürler olsun ki 2 yıldan sonra yeniden bu meydandan kutsal beldelere, emin beldeye ve hâdel beledil emin, emin beldeye hac farizalarını yerine getirmek üzere ilimizden mümin kardeşlerimizi yolcu edeceğiz. Şimdiden Rabbim hacılarını mebrur, dualarını makbul, yolculuklarını kolay eylesin diyoruz. Değerli kardeşlerim, hemen hocamızın okuduğu ayetlerin hepsi hacın farizası kutsal beldeyle ilgiliydi. Bu ayetleri ve onun dışında iki kapak arasında olan 114 surenin nazil olduğu kutsal beldeye hacılarımızı uğurlayacağız inşallah.
Bu sene ilimizden şu anda 188 hacı adayımızı uğurlayacağız. Bu 180 hacı adayımıza bir ilçe müftümüzün kafile başkanlığında bir kadın görevlimiz ve 4 tane de din görevlimiz inşallah buradan Mekke'ye, Mekke'den Medine'ye, tekrar ülkeye dönünceye kadar rehberlik edeceklerdir. Rabbim hem hacılarımıza hem görevlilerimize kolaylıklar ihsan eylesin. Temmuz'un ikisinde yine sabah namazı sonrası buradan yine 183 hacı adayımızı Diyanet İşleri Başkanlığımızın organizasyonunda yine buradan uğurlayacağız. Ayrıca küçük gruplar halinde farklı tarifeleri seçen 47 hacı adayımızı da havalimanından, Erkilet, Kayseri Erkilet Havalimanı'ndan inşallah uğurlayacağız. Ayrıca bir de ilimizde şirketler organizasyonunda gidenler var. Bunlarla beraber toplamda bizim ilimizden 782 hacı adayımız gitmiş olacak Kayseri'den. Yani toplamda Kayseri'den hacı adaylarımızın sayısı 782. Umarım inşallah seneye bunun 2 katı, 3 katını uğurlayacağız. Elbette uzun bir süreç geçti. Kimisi belki 10 yıldır kurayı bekliyordu ve hazırlanırken maalesef kötü bir zaman, salgın hastalık geldi. Dünyanın her bir tarafından Beytullah biraz garip kaldı. Mescid-i Nebevi garip kaldı. Rabbim tekrar bu gibi ve benzeri salgın hastalıklardan hem ülkemizi, hem İslam ümmeti, hem İslam ülkelerini ve tüm dünyayı korusun diyoruz. Ve bu hastalıkta vefat edenlere Rabbim gani gani rahmet eylesin. Evet değerli kardeşlerim, hac nasip meselesidir. Kurradır, müracaattır. İlla ki bunlar bir vesiledir. Nasip meselesidir. Nice zenginler vardır, nice sağlıklı kişiler vardır fakat nasip olmuyor. Tabii nasip olmuyor derken Rabbimiz onlara engel koyuyor anlamında değil. Kul dileyecek, Rabbim de nasip edecektir. Kul dilemezse Rabbim ne diye nasip etsin. Rabbim cümlemize oralara gitmeyi her zaman içimizde arzu etsin inşallah. Evet, şu anda uğurlayacağımız kardeşlerimiz Duyufur Rahman'dır. Allah'ın misafirleridir. Allah'ın misafirleri Allah'ın misafirine yakışır şekilde yolculuklarını yerine getirecektir. Yol meşakkattir. Hacı yolculuğunda sürprizler vardır. Bunları bilen Yüce Rabbimiz El haccu eşhurun ma'lumat. Femen farada fihinnel hacce felâ rafete ve lâ füsûke ve lâ cidâle fil hac. Üç şeye dikkat ediyor. Hacı adaylarımıza sesleniyorum. Sabır, sabır, sabır. Bu ayet-i kerimenin üç kelimesinde yolcu arkadaşlarımızla söz, fiille incitmeyeceğiz. Elimize, dilimize, belimize, gözümüze, gönlümüze, zihnimize hakim olacağız. Sizler duyufu Rahmandır. Unutmayın ki bir şeytan peşinize takılacak, bu kutsal, yüce, değerli ibadetinize fesat, virüs bulaştırmak için en zayıf veya zaaf noktanızdan yaklaşmak isteyecektir. Sakın ama sakın şeytana fırsat vermeyin. Ola ki insanız, unuttuğumuzdan hemen lebbeyk Allahümme lebbeyk, lebbeyk la şerike leke lebbeyk, innel hamde vel nimete leke vel mülk la şerike lek diyerek dilimize, gönlümüze hakim olacağız. Zihnimizi her zaman Allah rızası için kalbimizle birlikte meşgul edeceğiz. Ben bu kutsal yolculuktaki heyecanı fazla uzatmak istemiyorum. Hemen sözlerimi tamamlarken buraya uğurlamaya gelen siz değerli kardeşlerimize Rabbim en kısa zamanda sizlere de o kutsal beldeye gitmeyi, Kabe'yi Rabbimin rızasına uygun şekilde tavaf etmeyi, sevgili Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin medfun bulunduğu, İslam medeniyetinin inşa edildiği, temellerin atıldığı, Ya Resulallah, canımızla, malımızla, kanımızla seninle beraberiz diyen Ensar beldesini ziyaret etmeyi, muhacir olmayı, ensar olmayı, orada tüm yeryüzünde rengisi ne olursa olsun mümin kardeşlerimize karşı kaynaşmayı ve bu dünyadaki yolculuğumuzdan sonra ahirette de sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemle haşrolmayı, Havz-ı Kevser'de birlikte olmayı Yüce Rabbimden niyaz ediyor. Hacılarımıza hayırlı yolculuklar diliyor. Rabbim sağ salim şekilde evlerine, yurtlarına dönmeyi nasip eylesin diyorum. Hepinize teşekkür ediyor. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akibetu lil muttaqin. Ve la udvane illa alel zalimin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin.
Sonsuz affına ve mağfiretine sığınarak, bana dua edin, duanızı da kabul edeyim emrine uyarak el açık huzurundayız, dua ediyoruz. Dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Bizleri en güzel şekilde yarattın. Sayısız nimetler bahşettin. Bütün nimetlerine hamd ediyoruz, şükrediyoruz. Makbul eyle ya Rabbi. Alemlere rahmet, Fahri Kainat Efendimiz, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam ediyoruz. Vasıl eyle ya Rabbi. Bugün burada toplanmamıza da vesile olan bu hac uğurlama merasimimizin hayırlara vesile olmasını nasip eyle ya Rabbi. Hacılarımızın haclarını şimdiden mebrur eyle ya Rabbi. Hacılarımızın o mübarek beldelere kazasız belasız, sağlıkla, sıhhatle ulaşmalarını nasip eyle ya Rabbi. Hacılarımızın hac farizasını tamamladıktan sonra yurtlarına, evlerine, memleketlerine sağlıkla, sıhhatle geri dönmelerini nasip eyle ya Rabbi. Yapacakları haclarını mebrur eyle ya Rabbi. Günahlarımızı mağfur eyle ya Rabbi. Hacılarımızın Mekke'de, Medine'de yapacakları ibadetlerini makbul eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, hac sırası bekleyen kardeşlerimiz var. O mübarek beldeleri görmek isteyen kardeşlerimiz var. Onlara da bizlere de en kısa zamanda hac ibadetini yerine getirmeyi, o mübarek beldelere de kavuşmayı nasip eyle ya Rabbi.
Öyle bir hasret ki bitmeden başlar. Ne güzeldir ya Rab Kabe yolları. Öyle bir hasret ki bitmeden başlar. Ne güzeldir ya Rab Kabe yolları.